Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz yeni yetenek kartları. Bildiğiniz gibi Masomo rezilliklerine bir yenisini daha ekleyerek yeni artı 12'lik yetenek kartlarını öncelikle buradaki arkadaşlar kartlarımızı görüntülediğimiz kısımda yayınlamaya başladı. Biliyorsunuz. Bunları artı 12 olarak gösterdi tabii ki ilk başta. Daha sonradan bunu artı 8'e çevirdi arkadaşlar. Ve bunların yetenek paketlerinden çıkmayacağını bize söylemedi. Ve hazır olmadığını da söylemedi. Ben bunu bu şekilde gördüğümde buna kanıp arkadaşlar o dönem sanırım bir ya da 2 hafta önce oluyor. Bir paket satın aldım. Sandım ki yeni yetenek kartlarına sahip olacağım. İşte çünkü yetenek kartlarım benim fulldü bu arada. Tüm karakterler için hepsi fulldü. Ben yeni yetenek kartlarına sahip olacağımı sanaraktan bir paket satın aldım arkadaşlar. Ve maalesef tüm yetenek kartlarımın hepsi boş çıktı. Mega paketlerin içi tamamen boş çıktı. Bununla ilgili Masomo ile iletişime geçtim. Ve kendileri bana şu an bu sistemin hazır olmadığını, sadece bize işte yeni yetenek kartları sunacaklarını iletmek için bunu bu şekilde yayınlamaya başladıklarını söylediler arkadaşlar. Rezil bir cevap kısacası. Madem şu anda çıkmayacak bu yetenek paketlerinden, neden bunları burada gösteriyorsun? Ayrıca şu anda bu yetenek kartlarını vermeye başladılar ama maalesef yetenek paketlerinden bu kartlara ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Oraya da geleceğim. Bundan önce şunu söylemek istiyorum. Daha önceden artı 9 olan yetenek kartlarımızı artı 6'ya indirdiler ve artı 8 olanları da satmaya başladılar arkadaşlar. Masomo hakikaten çok rezilsin. Bunun başka bir açıklaması yok. Zaten artı 9 olan kartlarımızla biz oyunumuzu oynarken şu an artı 8 olanlara neden para verelim? Kim verecek? Hayır, para versek arkadaşlar, para versek de bu kartları zaten istediğimiz karakterlerin kartlarına sahip olamıyoruz. Bunları kazı kazanlara eklemişler arkadaşlar şu anda. Kazı kazanlarda tek tek satıyorlar. Ve 700-800 tane, herkesin 700-800 tane yeni yetenek kartına sahip olması gerekiyor. Bu karakterlerin yeni yetenek kartlarını alabilmesi için ortalama 700-800 tane kazı kazan kazıması gerekiyor. Arkadaşlar çok çok rezil bir durum. Yani hakikaten ben buradan bu şekilde nereye varmaya çalıştıklarını da anlayamıyorum. Çok üzücü. Ve ben bundan sonra kesinlikle Masomo'ya hiçbir şekilde paramı kaptırmayacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde harcama yapmayacağım. Bu konuda gerçekten de çok eminim. Bunun dışında başka bir şey de aklıma gelmiyor zaten.
Evet, kayıttaymışız. Bir an kayıtta olmadığımızı düşündüm. Şimdi arkadaşlar ben son kez bir kere bir satın alma gerçekleştireceğim ve bunu sizinle birlikte yapmak istiyorum. Ve bu tabii ki bir yetenek kartı olacak. Zaten bu sabah bir tane aldım. Dandik bir nadir karakteri arkadaşlar verildi bu kart. Onu da gösterebilirim şimdi size. Voodoo mudur nedir? Öyle bir aptal bir karakter vardı arkadaşlar. Şu Voodoo. Voodoo. Evet arkadaşlar, bu karakterin kartlarından birisi çıktı ki kullanmayacağım tabii ki. Çok reziller arkadaşlar. Şudur, bakın gördüğünüz gibi şu şekilde çıkıyor. Bunu tabii kullanmayacağım. Kullandığım bir karakter değil. Yani bu şekilde arkadaşlar devam edecekler. Hep böyle dandik karakterlerin kartları çıkacak. Ve bu şekilde insanlar paralarını harcamaya devam edecekler. Tabii bu tongaya düşerlerse. Ben şimdi sizler için bir tane kazı kazan kazanmak istiyorum. Ve bu benim kesinlikle son harcamam olacak arkadaşlar. Masamayı bundan sonra bir kuruş bile kaptırmayacağımdan adım gibi eminim. Benim için artık hani bu oyunda ilerleme vesaire gibi şeyler tamamen bitmiştir. Elimde ne varsa onunla oynayarak keyfimi alacağım artık. Bundan sonra. Zaten 65 bin elmasım da var. Bunu da kısa süre sonra menajer modunda taraftarı dönüştürmeyi düşünüyorum. Daha fazla taraftar kazanabilmek için. Çünkü çok fazla da bunu bir yere kullanamayacağım. Şimdi ben arkadaşlar bir kere bu kazı kazanı sizinle birlikte satın alacağım. Ve daha sonrasında dediğim gibi kesinlikle bu benim Masomo için harcamış olduğum son para olacak. Ve eminim ki birçok insan bundan sonra bu oyunlara gelmeyecektir. Çünkü artık her şeyi satmaya başladılar. Zaten internette bir yazı gördüm, hatta YouTube'da boykot varmış. Boykottan falan bahsediliyordu arkadaşlar. Detaylarını bilmiyorum ama izleyeceğim o videoları. Şu an boykot yapanlar var. Çünkü hakikaten Masomo çıldırdı artık, kafayı yediler. Her şeyi paraya vurdular. Bu kadar hepimizi alay ediyorlar arkadaşlar. Bakın şurada mesela en sonda sağda turuncu olan kazı kazana görüyor musunuz? 1 milyon 250 bin elmas diyor. Ya bunu sen 1 milyon kere bile kazısan çıkmayacak o sana. Bu şekilde arkadaşlar insanları kandırıyorlar. Hakikaten yani rezil diyeceğim ama rezil hani çok sıradan kalacak. Hakikaten çok daha ağır şeyler söylemek istiyorum ama söylemiyorum. Şimdi arkadaşlar sadece bir kere bu kazı kazan kartlarından alacağım ve bakalım nasıl bir karakter çıkacak. Ve sizin de görmenizi istiyorum. Bunun da dışında kesinlikle hiçbir şekilde bir para harcamayacağım. Bu arada madem paradan konuşuyoruz. Bakın şöyle bir açıklama yapmışlar dün akşam. Şu şekilde bir açıklama yaptılar arkadaşlar. İşte yazıyor ki ayın 11 ile 17'si arasında diyor. İşte özel diyor, çok özel diyor, aksesuarlar falan çıkacak diyor. Ondan sonra birinci maçın oyuncusundaki birinci kısımdan diyor arkadaşlar. Çok özel şeyler çıkacak. Bir de ayın 11 ile 17'si arası diye de belirtmişler. Sanki bir şey varmış gibi. Ben de buna kandım dün.
Ki aklıma da geliyordu. Aklıma gelen başıma geldi arkadaşlar. Buna kandım, açtım. Dün bir tane satın aldım. Hiçbir şey tabii ki çıkmadı. Hiçbir aksesuar çıkmadı. Bunun dışında efsane ev paketten sadece 3 tane çıktı. Bildiğiniz gibi 15 tane 30 tane falan vermeye başlamışlardı. Onlardan da 3 tane çıktı. Yani hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Sakın oradan da satın almayın. Şu aptal açıklamaya inanıp. Yani hakikaten bunlar çok arsız olmuşlar. Bu Masamo'nun yetkilileri büyük arsızlık içindeler şu anda. Ben dediğim gibi şu anda ben yayını durduruyorum. Şu satın almayı gerçekleştirdikten sonra yayına devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik kısa bir mola. Evet, satın almamız gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar kartımızı seçelim. Önümüzde 7 tane seçenek var. Benim uğurlu sayım 5'tir aslında. 5'i seçeyim diyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5'i seçtim. Bakalım ne çıkacak. Sizin de görmenizi istedim arkadaşlar. Şimdi buradan bu yeni yetenek kartlarından birisi çıkacak. Dediğim gibi büyük ihtimalle dandik bir şey çıkacaktır. Çünkü iyi karakterlerinkileri çok uzun süre vereceklerini düşünmüyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Aptal bir şey çıktı yine. Bu şekilde de devam edecektir kesin. Evet, nadir karakterlerden çıkıyor arkadaşlar. Buna da paranızı harcamayın. Ayrıca niye burada 3 yıldızlar var onu da anlayamadım. 4 yıldızlardan bekliyordum ben. Bu şekilde ise hiçbir şekilde para verilmez. İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum. Para veriyorsunuz. 4 yıldızlardan da alamıyorsunuz arkadaşlar. 3 yıldızlı geldi. Bu bende zaten vardı. Ve şu an hiçbir şey alamadım arkadaşlar. 50 benim için 50 pi resmen gitti. Şu an çöpe gitti arkadaşlar. Hiçbir şey alamadım. Bu da çok güzel örnek oldu. Bakın buradan da yani yetenek kartı da çıkmıyor. Bu yeni yetenek kartları da çıkmıyor arkadaşlar. Çok güzel örnek oldu. Canlı yayındayız. Herkes de görsün. Kesinlikle buraya da para kaptırmayın. Bunlar hakikaten artık iyicene zıvanadan çıktılar arkadaşlar. Hepinizin görmesini istedim. İyi oldu. 50 kuruşla ben 50 p ile ben batmam tabii ki. Ama bu videoyu izleyen insanlar da buna göre daha dikkatli olurlar. Arkadaşlar paranızı kaptırmayın. Gördüğünüz gibi yeni 4 yıldızlı 4 yıldızlı yetenek kartlarından bile vermedi. Zaten elimde olanı verdi. Onu da elmasa bile çevirmedi. Ki çevirseydi bir elmas verecekti şaka gibi. Arkadaşlar lütfen artık hepimiz kendimize gelelim. Bu aptal oyunlara düşmeyelim artık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.